Merhaba Kova burçları. Bakalım bu haftaki açılımımızda neler göreceğiz? Ne mesajlar alacaksınız? Horoskop açılımının ikinci bölümü olacak bu video. Doğum haritasındaki evlerin konularını dikkate alarak oluşturdum bu açılımı. Evet, ilk kart eş, partner, önemsediğiniz kişi, konu, karşınızda duran şey nedir acaba? Onunla ilgili Tılsım Şövalyesi'ni görüyoruz. Bir aktif bekleyiş anlatılır. Tılsım Şövalyesi'nde bir fırsat kolluyorsunuz. Zamanı geldiğinde, koşullar uygun hale geldiğinde siz adımınızı atacaksınız ya da bir girişimde bulunacaksınız. Karlı ya da kalıcı olacak bir şeyle ilgili olarak aktif bekleyişi anlatıyor Tılsım Şövalyesi. Tabi burada bu fırsata hazır mısınız acaba diye bir kendinizi yoklayın der aynı zamanda. Çünkü belki de hani yapılması gereken şeyler vardır, planlanması gereken şeyler vardır. Bunları yaptığınızdan emin olun. Ya da belki de başka işleriniz, sorumluluklarınız vardır. Onları hallettiğinizden emin olun ki bu fırsat karşınıza çıktığında ayağınıza dolanmasın. Zaten burada çalışkan olduğumuz, dayanıklı olduğumuz bir zaman, bir havamız vardır yani. Her şeyi yaparız, arkamızda bırakırız, bana mısın da demeyiz. Ondan dolayı bu zamanı da iyi değerlendirmemiz gerektiğini söylüyor. Gelelim değişim dönüşüm konunuza. Evet, şimdi belki zaten bilginizin, becerinizin, tecrübenizin, yeteneğinizin olduğu bir konuyla ilgili bir değişim, dönüşüm yaşıyor olabilirsiniz. Yani belki de bununla ilgili olarak bir projenin başındasınızdır, bir şeyler ortaya çıkartıyorsunuzdur ve bunun sonuna yaklaşmışsınızdır artık ve bu aşamada belki de bir değişim, dönüşüm yaşayacak olabilirsiniz. Fakat bu süreç belki de sizi biraz bunaltmış olabilir. Yani çok zamanınızı alıyor diye düşünüyorsunuz ya da çok emek harcamam gerekiyor, çok ince ince işlemem gerekiyor, yoruldum diyorsunuz ve de hani bu sanki hiç bitmeyecek, sonsuza kadar böyle sürecek bu diye düşünüyorsunuz belki de ama biraz daha sıkın dişinizi, çok az kaldı, başarı, mutluluk sizi bekliyor orada diyor. Ve de buraya kadar ne şekilde getirdiyseniz o bunaldım dediğiniz noktada bundan sonra da aynı disiplinle devam edin der Tılsım sekizlisi. Yani ne gevşeyin ne de disiplininizi abartın. İkisini de yapmadığınızdan emin olun. Kişisel çabanızın önemli bir fark yaratacağını söyler Tılsım sekizlisi.
Gelelim diğer karta, hayatın anlamıyla ilgili gündeminiz nedir acaba? Belki de hayatı daha derinden anlayacağınız, ufkunuzu açacak olan konu Aşıklar kartı. Şimdi burada belki de partnerinizle birbirinize ne kadar uyumlu olduğunuzu ya da birbirinize ne kadar yakıştığınızı hem ruhsal hem de fiziksel olarak ne kadar uyumlu olduğunuzu fark ettiğiniz bir an belki de sizin ufkunuzu açacak olabilir. Haricinde tabii burada Aşıklar kartında bir seçim yapmamız, bir karar vermemiz gerektiğini söylüyor. Yani burada belki de Tılsım Şövalyesi'ndeki fırsatla da alakalıdır bu. Hani karşımıza bir fırsat çıkıyor, bir yapıp yapmama konusunda tereddüt ediyoruz. Yani eğer yapmazsak, o fırsatı değerlendirmezsek, adım atmazsak vesaire, tabii rutinimizde olacağız. Zahmetsiz, endişe edecek de bir şey yok ama tatsız tuzsuz seçenektir bu der Aşıklar kartı. Ama yapmayı, rutinimizden çıkmayı, belki de biraz zahmete katlanmayı tercih edersek burada ufkumuzu açacak bir şeyle karşılaşacağız diyor zaten. Bakın tam da yerinde. Bunu kaçırmamalısınız der Aşıklar kartı. İnançla kararınızı verin, uygulayın der. Küçük seçimlerimiz, küçük hareketlerimiz büyük sonuçlar ortaya çıkarabilir diyor Aşıklar kartı. Gelelim sonraki karta. Burada da kariyerinizle ilgili gündeminizi görmüş olacağız ya da size saygınlık kazandıracak ya da bilginizin, becerinizin, yeteneğinizin olduğu bir konuyla da ilgili olabilir bu. Ya da nasıl görünüyorsunuz acaba? Onunla da ilgili olabilir. Tabii burada iki figür görüyoruz. Tılsım altılısında bir alışveriş var burada. Yani bir para alışverişi olabilir, bir ticaret olabilir, bir hediye alıp verme ya da bir ikramda bulunma ya da alma gibi bir durum olabilir. Şimdi siz hangi pozisyondasınız acaba burada? Şimdi veren tarafsanız eğer bir iyilik yapıyormuşsunuz hissiyle bunu yapmayın diyor. Çünkü burada geçmiş bir borcun geri ödenmesi gibi bir şey var da ondan dolayı. Çünkü daha önce siz almıştınız, şimdi siz veriyorsunuz. Ya da burada işte hemen bir cevap beklemeyin mesela. Diyelim ki bir duygunuzu, düşüncenizi açıklıyorsunuz. Bunun hemen bir geri dönüşünü beklemeyin. Çünkü daha önce zaten o size o duyguyu, düşünceyi ifade etmişti. Belki de duygularını, düşüncelerini. Yani şimdi siz cevap veriyorsunuz. Yani bunu unutmayın diyor. Ya da burada daha geniş açıdan bir karmayı da anlatıyor olabilir tılsım altılısı. Yani o yüzden burada veren tarafsanız eğer bir cevap, bir beklenti olmadan bunu yapmalısınız. Her aşamada kendinizi kontrol edin der. Hatta o kadar önemli. Alan tarafsanız da aynı şekilde ezilmiş hissetmeyin kendinizi ya da hemen cevap vermek zorunda hissetmeyin. Aynı sebeple daha önce siz almıştınız çünkü. Pardon, <laughs> daha önce siz vermiştiniz. O yüzden şimdi siz alıyorsunuz gibi.
Yani burada asıl önemli olan karşılıklı saygı ve hayranlık içeren bir iletişim var. Yani bunun farkında olun, bunun tadını çıkarın der Tılsım Altılısı. Gelelim sonraki karta. Arkadaşlarınız ya da size yardımcı olacak olan kişilerle ilgili gündeminiz nedir acaba, onu görmüş olacağız. Ya da ideallerinizle ilgili aslan adamı görüyoruz. Şimdi aslan adamda tabii bilge bir tavır içinde olmalısınız der. Acele etmeyin hiçbir şey için. Yani belki de bir girişimde bulunacaksınız, belki de bazı fikirlerinizi söyleyeceksiniz ya da duygularınızı ifade edeceksiniz. Tereddüt ediyorsanız o uygun bir zaman değil, uyarı işaretidir diyor. Ama çok kısa bir süre içerisinde tereddüt etmeyeceğiniz bir fırsatla da karşılaşacaksınız. Ama iyimser olun. İyi şeyler olacak kabulüyle. Yani size öyle gelmese de karamsar olmayın. İyimser tahminlerinizin burada kehanet gibi gerçekleşeceğini söyler. Yeter ki acele etmeyin. Yani biraz kadere güvenin. Yani iyi şeylerin sizi beklediğinden emin olun diyor aslan adam. Gelelim son karta. Burada da kontrolümüzün dışındaki konu nedir acaba? Sürpriz niteliğindeki gelişme diyebiliriz buna ya da hayal dünyamızla da ilgili olabilir. Aziz kartını görüyoruz. Burada maneviyatı güçlü bir erkek, bir şeyleri tutkuyla, coşkuyla savunan ya da bir şey yapabileceğine inanan bir erkek anlatılır. Belki de planlarınızda olmasa da böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Haricinde tabii burada bu şekilde olmanız gereken, bu özellikleri taşımanız gereken bir zaman da anlatılır. Yani önce inanç olacak, ondan sonra başarı gelecek der Aziz kartı. Yani kendinize inanmadan ya da o inanç tamamlanmadan başarı gelmeyecek. Yani böyle bir durum olabilir. Sabit fikirli olmayın, yeniliklere açık olun der. Yani belki de yani burada tarif edilen erkek mesela sizin işinize yarayabilir. Gerçekten o kendine inanıyor, siz de ona inanmalısınız diyor. Yani siz çok ihtimal vermiyorsunuz belki de ama bunu yapabileceğine, ama inanmalısınız diyor Aziz kartı. Ve hatta hani bugünlerde algılarınızı açın. Hani büyük küçük demeden herkesi dinleyin. Çünkü kafanızdaki soru işaretlerine herkes bir cevap bulabilir. Herkes bir cevap verebilir. Yani ondan dolayı burada bir konuda derinleşme ya da bir ilişkinin daha da derinleşmesiyle ilgili bir fırsattır bu. Yani yeter ki burada hani algınızın, anlayışınızın ötesine geçmeye çalışın. Yani biraz daha perspektifi geniş tutmaya çalışın. Bundan kazanç çıkacaksınız diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.